Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere ayakkabımı tanıtacağım. Yeni aldığım bir ayakkabı var. Şöyle hemen. Mercurial Victory ve FG. Hemen isterseniz açılımına başlayalım. Böyle. Güzel bir ayakkabı. Yarı profesyonel aldım. 200 liraya. Cidden kaliteli bir ayakkabı. Yeni çıktı. Görmüşsünüzdür bu ayakkabıyı. Sadece bir kere giydim. Halı saha maçında giydim. Güzel bir ayakkabı. Alacaksanız bunu tavsiye ederim. Öbür ayakkabımıza geçelim arkadaşlar. Öbür ayakkabım bu. Messi'nin giydiği ayakkabı. En sondan bir önceki işte. Bu ayakkabıyı da 160 liraya almıştım. Ayakkabı biraz eski. Çok kaliteli bir ayakkabı. Bunu da tavsiye ederim. Güzel ayakkabıdır. Kulübe gittiğim için ayakkabılarım var. Güzel ayakkabılar bunlar. Ve son aldığım ayakkabı bu, en eskisi. Mercurial. Bayağı eskidi bu. Şöyle gösterelim. Bu ayakkabıyı da 164 liraya aldım. Bu ayakkabı da gayet sağlam bir ayakkabı. Aşağı yukarı bir yarım sene, bir senedir giyiyorum. Kulübe gittiğim için 3 ayakkabım var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.